Abi ben çok beğenmiştim. Bunu yazacağım.
Abi ne yazdı ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, onun adına ben özür diliyorum.
Yok yok, düşündüm birazcık.
3, 2, 1.
Yüzüklerin Efendisi serisi abi.
Ya kanka hayatında kaç kere izledin Allah aşkına ya?
Hiç kusura bakma yani. Bir kere izledim ve müthişti. Anladın mı?
En sevdiğin karakteri söylesene.
Gandalf.
Gandalf.
Abi müthiş.
Oo. Ya ben kanka Allah aşkına bunu biri bana ispatladı. Arif'in lütfen bir film geçmişine bakar mısınız? Ben Amazon'da mı izledin?
Abi
Nerede izledin? Bir açar mısın ya?
yıllar yıllar önceydi.
Oo. Kanka ben buraya arabalar yazdım ama.
Ben bunu arkadaşlarla oturup izledik. Çok düşündüm ama biliyor musun? Yazacaktım da sonra yani.
Kanka ama yani cebinde sen Şimşek McQueen taşıyordun bugün.
Doğru bu arada. <laughs> Buraya Şimşek McQueen'le geldi adam.
<laughs>